Ben bir yatarım bir uyurum.
Ayaklardan gidemiyor,
Ah.
Senden
Seni çekiyorlar bak.
Burası Tezveren Hazretleri türbesi. Tezveren Baba diye gelip ziyaret ediyoruz.
Peki sık sık geliyor musunuz?
Sık sık gelirim, ara sıra gelirim yani. Şöyle böyle ayda bir sefer, on beşte bir sefer aylak kaldığım zaman gelir bir ziyaret, ziyaret eder giderim.
Burası ev galiba, değil mi?
Burası eski Tezveren Hazretleri'nin soyundan gelenlerin evleri, binaları yani.
Evin içinde değil mi türbeyde?
Efendim?
Türbede evin içinde değil mi?
E, türbe evin içinde, binanın içinde, evet. Evet.
E, çok gelen giden oluyor mu buraya efendim? Çok gel.
Çok gelen, her, her gün, her gün yüz kişi, yüzler, yüzlerce kişi gelir ziyaretler orasına.
Kestel'den abi.
Buraya dua için geldiniz herhalde.
Evet.
Ramazan ayında böyle sık sık eder misiniz ziyaret?
Yani ilk defa geliyorum.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Evet.
Hı. E, nereden duydunuz efendim?
Arkadaşım söyledi.
Hı hı.
O yüzden.
Evet. Türbeleri mi ziyaret ediyorsunuz?
Bugün evet böyle yaptık. Ulu Cami'ye gittik. Ondan sonra e, Üftad, e, Üftade Hazretlerine gittik. Oradan da buraya geldik.
Evet.
Ramazan ayını böyle geçirmeye çalışıyoruz.
Buraya gelmiş miydiniz daha önce?
Daha önce duymuştum.
İlk defa mı geldiniz?
Gelmemiştim. Kapıdan hep gelip babaannemlere bırakıp geri gidiyordum. Bu sefer de böyle.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Evet, ilk defa geldim.
Evin içinde bir türbe galiba, değil mi?
Evet.
Tamamen o güzel yüreklere hitap eden.